Laboratuvar ortamında hem arkadaşlarımız olsun hem hocalarımız olsun hep beraber çözmeye çalışıyoruz. Sosyal olarak daha iyi bir şekilde öğrenmemizi sağlıyor.
Biz burada kendimiz baktığımızda hücreyi, organelleri kendimiz görebiliyoruz. Daha çok dikkatimizi çekebiliyor. Ona göre belki ileride bir meslek seçebiliriz.
Laboratuvarda dersleri işlerken öğretmenimiz ve arkadaşlarımızla daha kaynaşmış bir şekilde daha eğlenceli oluyor.
Bu sene laboratuvarımız açıldı. Laboratuvarın açılmasıyla birlikte fizik derslerinde bir canlılık olduğunu fark ettim. Öğrencilerde bir heveslenme, dersi öğrenmeye yönelik ilgilerinin arttığını gözlemleyebildim. Öğrencinin kendi yaparak, yaşayarak, deneyerek öğrenmesinin çok daha farklı bir öğrenmeye, verimli bir öğrenmeye yol açtığını gözlemleyebiliyoruz.
Gelecekte bilgisayar mühendisi ya da yazılım mühendisi olmak istiyorum. Laboratuvarda ders işlemek ilgi, alakamı ve öğrenimimi geliştirdi. Çünkü teknik açıdan daha iyi öğrenebiliyoruz, daha iyi görebiliyoruz. Parçaları detaylı olarak inceleyebiliyoruz biyolojide, fizikte olsun. Mesela dalganın oluşumunu makine yardımıyla görebiliyoruz.
Ee, tıp okumak istiyorum, beyin cerrahı olmak istiyorum. Üç senedir bu okuldayım. Bu zamana kadar laboratuvar yoktu. O yüzden dersi sınıfta işliyorduk. Tahtada görüyoruz. Tam yine de bir şekilde anlıyoruz ama hiçbir zaman deneyip yanılamadık. Yani arkadaşlarımla birlikte laboratuvarda deneyler, farklı şeyler yapmanın katkısı var. Yardımlaşarak yapıyoruz. Mesleğin kadın erkek ayrımı olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Çünkü, ama mesela sürekli mühendislik bölümlerinde kadınların az olduğunu görüyorum. Ama yapan yapabilir. Sonuçta meslek, sayısal meslek seçmek isteyen herkes bu bölüme girebilir.
Burada laboratuvarımızın olması benim şimdiden ileride okuyacağım dersler için deneyimli olmamı sağlıyor. Bu yönden oldukça katkı sağlayacak benim için en azından.
Öğrencilerimizden laboratuvar çalışmaları ile ilgili olumlu geri dönüşler aldık. Özellikle e, incelediğimiz biyoloji dersinde yaprak kesitlerinde veya beyin modelinde e, tamamen doğaya bile bakışlarının değiştiğini söyleyen öğrencilerimiz oldu. E, her okulda laboratuvarın bulunması kesinlikle şart. Çünkü yorum yapan, analiz eden, bilimsel bilgiyi yorumlayan öğrenciler yetiştirmek için laboratuvarın kullanılması ve bulunması şart.
Gelecekteki seçtiğim meslek için e, benim laboratuvardaki çalışmam etkili oldu. Çünkü kariyer için önemli etkenlerden bir tanesi özgüvendir. E, sınıf ortamında çalıştırdığım basit bir elektrik devresi bile benim özgüvenimi önemli ölçüde arttırdı. Ve bu da kariyerime olumlu bir etkisi olacağını düşünüyorum.
Benim ilham kaynağım Marie Curie, bir kimyacı. Laboratuvar ortamında çalışacağımı düşünüyorum kimya mühendisi olmak istediğim için. Ve bu ortamda çalışırken yabancılık çekmemek adına burada tecrübe kazanmak benim için çok iyi bir avantaj sağladı.
Bazı çocuklarımız yaparak, yaşayarak öğrenmeyi çok daha seviyorlar, çok daha istekliler. Bu çelişkiden kurtulmak bizi de mutlu ediyor. Laboratuvar ortamında onları derse dahil ederek ders işlemek. Bu laboratuvar imkanlarına kavuştuğumuz için Milli Eğitim Bakanlığı'na, S A P'ye ve UNICEF'e teşekkürlerimi sunuyorum.